はい。 İt oğlu it sen! Ay ver onu ay şapka mı Vay benim iki gözüm nereden çıktın lan sen? Hani Almanya'daydın? He oradaydım lan! Yeni geldim, sizleri bir görelim dedim. Di De git lan hayırsız, ben sana dargınım ya. Lan niye? E, niyesi var mı? Ula gideli iki satır yazı yazmadın. Hani ben senin en yakın arkadaşındım? Hani gidince beni aldıracaktın Almanya'ya? Dur ulan dur! Kısmet bugün Ben şimdi sana bir haber vereceğim, bu zil takıp oynayacağım! Hadi yürü, yürü! Nereye? Kayfaya, kayfaya! Her şeyi orada anlatırım!